Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi Brawl Stars dört tane kutu biriktirdik. Onları açacağız. Şu anda arkadaşlar dört tane kutu biriktirdik. Bunları biriktirdik şu anda. İnşallah güzel bir şey çıkar arkadaşlar. Bekliyoruz. Birisini açtık. Bakalım. Hiçbir şey vermedi. Tamam, bundan hiçbir şey vermedi. Bundan hiçbir şey vermedi. Hiçbir şey vermedi bundan da. Arkadaşlar Mega'ya çok yaklaştık. Mega'ya çok yaklaştık. Yok. Vermedi. Vermedi. İnşallah bir şey ver. Bir şey ver. Evet arkadaşlar, totem yapacağız şimdi. Ama totemi görün siz de. Mesela meganız var. Bu ama totem yapın olur. Alın bunu. Bunu da alacaksınız. Hepsini alacaksınız bize bunları. Hepsini aldık. Sonra geliyorsunuz buraya. Kaynaklardan buraya geliyorsunuz. Buraya kodu gir diyorsunuz. Buraya lan yazıyorsunuz. Lan deyin. Gir. Tamam oldu. Ve atıyoruz. Arkadaşlar. Hadi bu videoya bir like gelirse karakter çıkar abi. Ne olur. Verdi mi vermedi. Vaa! Evet arkadaşlar altı yazdı. Bakalım ne verecek. Arkadaşlar karakter verdi bakalım. Nerede totemimiz? Sağ verdi. Evet arkadaşlar videomuz burada bitiyor. Bay bay. Bay bay.